Selam herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyordum. Ee, serimizin son oyuncağı olan Bamsı'yı aldım sonunda. Ee, biliyorsunuz ben e, bu oyuncakları teker teker aldım. Hepsini bir arada alıp açım yapmadım. Onu yapan videolarda var. Ee, ama ben tek tek yapmak istedim. Ee, Turgut şeyde Bamsı da gelince artık üçleme olmuş oldu. Şu Turgut, şu Ertuğrul gördüğünüz gibi. Turgut'un da, e, biraz zorlayınca e, klasik duruşu olan bu baltayı omza atışı yapılabiliyor ama yine de şu kısmında, omuzluk kısmında bir çıkıntı var. O biraz kolun yukarısına kalkmasına mani olduğu için tam yapılamıyor ama yine de idare eder. Yani tam şurası oturmuyor ama e, yine de idare eder. Bir, bir dahaki üretimlerde buna dikkat ederlerse çok daha iyi olur. Çünkü Turgut'un en karizmatik duruşu budur. Ee, yani bunu yap, yapmadıktan sonra, yapamadıktan sonra çok sıkıntı oluyor ama yine de zorlayınca dediğim gibi biraz oldu şöyle. Ee, Bamsı'ya gelirsek, Bamsı'yı aldığımızda paketimizin içinden bir de öyle fatura çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, normalde fiyatı yüz yirmi K D V'si ile birlikte yüz elli liraymış. Ee, yüz elli lira ama kargo ücreti yirmi lira olduğu için totalde size yüz yetmiş liraya geliyor. Ee, o yüzden hani neden hani fiyatı düşürmüşler, yüz yetmişten yüz elliye düşürmüşler, niye yüz yetmiş demeyin, çünkü kargo ücreti var. Ee, böyle bir faturası var. Ve oyuncağımız Bamsı. Bamsı da geldi. Bakalım Bamsı kutu açılışımız nasıl olacak? <laughs> Biraz ağız kısmında e, ne yazık ki sıkıntı var. Diş problemlerim olduğu için diş tedavisi yapıyorum. E, o dün de e, bir tane dişe e, bir tedavi işlemi uygulandı. O yüzden bir ağızda hala bir şişkinlik var. Konuşmakta biraz sıkıntı çekiyorum ama artık beni maruz görün. Mazur görün. Maruz değil, mazur görün. Evet, e, Bamsı'mızın kutu açılışını yapalım. Hadi bakalım. Kutumuzu açıyoruz. Bamsı bildiğiniz gibi şu anda e, son oyuncak. C G oyuncağın son oyuncağı. Normalde Noyan ve Moğol nökeri de düşünüyorlar bir tane. Tasarımını yapmışlar ama herhalde daha Çin'de üretimi daha herhalde gerçekleşmedi. O yüzden de onlar çıkınca da onları da almak istiyorum. Allah nasip ederse inşallah, bakalım göreceğiz. Evet. Turgut'umuz da geldi sayın seyirciler. Kutusu da bu. Kutularını atmıyorum. Sonuçta bunlar birer koleksiyon. İlk çünkü bir de bunlar. Evet, Turgut bayağı benzemiş. Çok karizmatik bir suratı vardır Nurettin Sözen'in. Bayağı bir andırmışlar. Tabii oyuncak olduğu için hani birebir aynısı zor tabii de yine de iyi. Şuralarda plastik şeyleri var biliyorsunuz. Buraları açacağız mecbur. Bir yerden daha tutuyor ama nereden tutuyor acaba? Heh, bel kısmında varmış. Maket bıçağıyla zedelemeden açmak istiyorum ama inat etti. Hadi oğlum. Heh. Evet. Turgut'umuz da geldi. Turgut'un da kafasındaki şey çıkıyor herhalde gibi geldi bana ama evet çıkıyormuş. Turgut'un şeyini birazcık daha şöyle, evet şöyle olursa oyuncak biraz içeride kutunun içerisinde galiba şurası biraz şey olmuş. Tam oturmuyor ama sizde böyle çıkmayabilir. Saç kısmı klasik yine. Hepsinin aynı zaten. Dana yalamış gibi. <laughs> Yani buna da mecbur kalmışlar büyük bir ihtimalle. Yani bu, bu dana yalama e, versiyonunu yapmak zorunda kalmışlar. Çünkü hepsi de öyle. Mesela Ertuğrul da mesela bakın gördüğünüz gibi hepsi jölelemiş, kafayı yapıştırmışlar gibi. Bunun sebebi de tabii şapka, yani daha doğrusu bu börkleri veya sarıkları girsin diyedir. Ee, öbür türlü oturmaz çünkü. Ama dışarıda kalan, kalan kısımları güzel yapılmış. Sakallar falan oldukça iyi. Benim sakallara da benziyor he. Gerçi ben Turgut'a daha çok benziyorum ama. Evet. Bamsımızın en karizmatik özelliği iki tane kılıcının olması biliyorsunuz. Ee, şundan farkı, evet bayağı fark var. Yani ne kolluklara benziyor. Hmm. Evet, evet. Şöyle çıkıyor kalkıyormuş. Bu da bunun da kalkıyor böyle. Evet, bunu bayağı bayağı rahat. Gördüğünüz gibi. Ama yine de bunun bu kısmı da kalk, çok kalkmasına mani oluyor ama yine de Turgut'tan daha kolu daha e, şey rahat dönüyor gibi geldi bana. Gördüğünüz gibi kollar hem omuzdan dönüyor hem bilekten şöyle oldukça iyi. Sonuçta bu oyuncak, yani çocuğunuza vereceksiniz. Bu oynayacak. Yani benim gibi değil. Ben alıyorum koleksiyon olarak vitrine koyuyorum. Ama çocuk bunu alacak, oynayacak. Belki şimdiye kadar çocuklara alınan birçok oyuncak e, çocukların elinde paramparça olmuş da olabilir. E, Turgut'ta olmayan, e, Ertuğrul'da olan şu çıkıntılar Bunda da var. Sanki zannedersem Ertuğrul'dan daha mı küçük yapmışlar bununkini? Sanki biraz daha küçük. Ertuğrul'un bu çıkıntısından daha küçük sanki bunların çıkıntıları. Çift kılıç olduğu için e, Turgut'ta o yüzden de e, çift yapmışlar. Şuradaki logosu çok güzel. Gördüğünüz gibi kayı sembolü. Oldukça iyi. Kıyafeti falan ayrıntılar süper. Gerçekten çok güzel yapılmış. Gördüğünüz gibi. Benim şuraya bir tane sim düşmüş herhalde. Yapılırken çıkmıyor da. Benimkisi Simli Turgut. Senin adın Simli Turgut olsun. Evet. Kılıçlarımızı da çıkartalım. Dediğim gibi çift kılıç. Turgut'ta hiç kılıç yok biliyorsunuz. O sadece baltalıydı. Evet. Kutunun içine de böyle bir gökyüzü, gece gökyüzü havası vermişler. Resmi koymuşlar. Hoş durmuş. Her türlü ayrıntı düşünülmüş gerçekten. İlk olmasına rağmen gerçekten çok iyi işler. Ee, kılıçların ikisi de aynı. Hiçbir farkı yok birbirinden. Gördüğünüz gibi. İkisi de birbirinin aynısının kopyası. Çekiyorum. Gördüğünüz gibi kılıçlar süper. Ee, şeyin kılıcından e, farkı, Ertuğrul'un kılıcından farkı, Ertuğrul'un kılıcını görüyorsunuz. Şöyle düz. Dümdüz. Bu biraz daha eğimli ve Ertuğrul'un kılıcı biraz daha böyle altın yaldızlı falan. Sonuçta bey olduğu için herhalde. Ee, kılıcını çıkarttığım zaman Ertuğrul'un Bamsı ile arasındaki fark gördüğünüz gibi. Hem tutacak yerlerinde farklılık var. Hem de kılıcın mesela şöyle gelip şöyle bir şey var. Bu dümdüz. Bunda biraz şey yapmışlar. Kılıcı bunun Ertuğrul'un kılıcı biraz daha düz gördüğünüz gibi. E, Turgut'unki biraz daha eğimli. E, Ertuğrul'da şöyle bir e, çıkıntı yapmışlar. İkisi birbirinden farklı. Tutacak yerleri falan, her kablolar her yeri farklı gördüğünüz gibi. Ertuğrul'un kılıcını yerine koyalım. Güzel olmuş gerçekten. Kılıçlar süper. Tam Osmanlı işi. <laughs> Haktır Allah. Ee, Ertuğrul'daki gibi kılıçları yine e, şurada bir ayrım yeri var gördüğünüz gibi. Oradan şuraya yerleştiriyorsunuz ama biraz zahmetli bir iş. Ne yalan söyleyeyim. Yani bunun daha kolay bir yolu heh, yapılmalı derken kolay oldu vallahi. <laughs> Ben de şaştım. Nasıl oldu bu iş? Ertuğrul takarken çok zorlanmıştım ama bakayım bu nasıl takılacak. Bu biraz ters elime geldi. En iyisi yine düz elimle yapayım şöyle.
Yok. İşte onda zorlanmadım. Bunda zorlandım gördüğünüz gibi. Bazen heh, oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi kılıçlar da şöyle, şöyle duracak. Şu şekilde. Kolları da şöyle indiriyoruz. Turgut'umuz da, şey, Bamsımız da bu. Eğer video boyunca buna Bamsı'ya Turgut dediysem özür dilerim. <laughs> Ee, öyle bir karıştırıyorum niyeyse. Gördüğümüz gibi Bamsımızın son hali bu. Oldukça da iyi, başarılı. Bu bacaklar çok böyle şöyle yana doğru esniyor gibi geldi bana. Sanki bunlarda o yoktu gibi. Fazla yok, evet. Bu Bamsı'nın nedense böyle bacaklar falan böyle güzel güzel esniyor. Ee, öncekilerde de söylemiştim. Şöyle dizini kırıp e, şöyle oturtturamıyoruz. Çok fazla. Namaz kıldırmak istiyorum ama şöyle dua etsin. Allah'ım Moğol zulmünden bizi kurtar. Hepsini öldüreceğim, hepsini geberteceğim. Bunun karizmatik bir konuşması vardır ya. Ertuğrul Bey'im, Moğol kefelesine gidelim, hepsini keselim. Ee, eline kılıçları verdiğimiz zaman ne oluyor? Bir de ona bakalım. Bildiğiniz gibi eller kılıçları tutacak şekilde tasarlanmış. Gördüğünüz gibi çift kılıçlı Bamsımız. Kafasındaki sarığını da takalım. Evet. Haktır Allah. Ya Allah. Şu galiba şöyle miydi? Bunun sarığında bir sıkıntı var arkadaş. Şurası niyeyse oturmuyor. Bilmiyorum, bana mı böyle denk geldi bilmiyorum ama normalde diğerlerinki oturuyor ama şu böyle gördüğünüz gibi havada kalıyor. Oturmuyor nedense. Herhalde oyuncak plastik biraz oyuncağın kutunun içinde herhalde bu hale gelmiş. Gördüğünüz gibi son halimiz bu. Gerçekten dediğim gibi başarılı. Aynı kalite Turgut'ta, e, Ertuğrul'daki aynı kalite bunda da hakim. E, gerçekten aldığınızda pişman olmazsınız. Çok iyi işler. Şunu da sarını takalım. Mesela bakın bunun sarını taktığınız zaman böyle oturuyor. Sıkıntı yok. Acaba Turgut'un eline bir tane kılıç versek nasıl olur? Evet. Doldu. Hayt. Ver ulan kılıcımı. <laughs> Evet. Bugünkü Bamsı kutu açılımımızda böyleydi.
Eğer beğendiyseniz e, beğen butonuna basar, e, paylaşır e, ve abone olmadıysanız abone olursanız seviniriz. Bu tarz videolarımız C G oyuncak, e, oyuncak ürettiği sürece devam edecek inşallah. Noyan ve e, Turgut şey, e, Moğol Nökeri yapılırsa onları da alacağız. Ama herhalde bir e, tahmin ediyorum. Tabii ben sonuçta C G oyuncakla muhatap değilim. Oradaki insanların fikirlerini, düşüncelerini bilmiyorum ama yani e, en az üç dört aydan önce çıkmaz diye düşünüyorum ben e, o oyuncaklarda. Çünkü bunlar da öyle olmuştu. Ben onlara mesaj çekmiştim ne zaman çıkacak diye. Söyledikleri tarihten nereden baksanız dört beş ay daha da sonra e, üretim üretildi ve çıktı piyasaya. E, o yüzden hani he, en yakın zamanda çıkacak konusunda hiç umudum yok. Biraz daha bekleriz diye düşünüyorum. E, oyuncaklarımız böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haktır Allah!